Bültende Ne Var'a hoş geldiniz. Hafta sonu bültenini konuşmak üzere yanımda Onurcan Özyurt, karşımda sevgili Görkem Candan ve Orhan Aşkıner'le birlikte karşınızdayız. Uluslar Ligi'ni konuşacağız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk, merhabalar.
Nasıl geçiyor maçlar geride bıraktığımız?
Yani lig bitiminde keyif veren maçlar da var, sıkıntılı maçlar da var.
Çok kolay.
Birkaç maç güzeldi.
Evet.
Beğendiğim maçlar oldu.
Özellikle son günlerde tempo arttı sanki biraz Uluslar Ligi'nde benim
Evet.
En azından maçsız kalmadık.
gördüğüm şekilde.
Bu bizim için çok önemli.
İlk maçlar biraz daha sürpriz sonuçlarla gitti ama son maçlar sanki biraz ritmini buldu takımlar diye düşünüyorum.
Yavaş yavaş kendine geliyor.
Aynen.
Oyuncular da tatil modundan biraz daha çıkıp tekrar top oynuyoruz biz kafasına büründüler. Keyifli maçlar olan da var, kötü maçlar da var.
Evet.
Oyuncular artık tatil istiyor ama.
Evet.
İşte buradan sonra artık hak ediyorlar.
Ay, buradan sonra.
Tabii bazı takımlar ne kadar yapabilecek soru işareti ama.
Çok isyanlar çıkmaya başladı ama bu konuda futbolcular konusunda. Bakalım nereye gidecek bu konu ama tabii maçlar daha önemli şu an. <laughs> Keyif
İspanya Çekya ile ilgili evet, ilk maç çok iyiydi.
İlk maç çok iyiydi.
2-2, yani İspanya'nın çok baskılı bir oyunu vardı. Aslında kazanması gerekiyordu ama kazanamadı. 2-2 sonuçlandı. Maçın 90 dakikasında İspanya baskısını izledik. Burada da ben İspanya'nın bu maçı kazanacağını düşünüyorum ve yine goller tarafındayım. Ofansif bir oyun bekliyorum genel anlamda iki taraftan da.
Hı hı.
1 ve 2,5 gol üstü tarafındayım. Sizler?
Burada ilk maçta biz yine Onurcan'la konuşmuştuk. Ben Çekya'nın potansiyelinden bahsetmiştim ama Onurcan bir adım öne gidip demişti ki Çekya'nın galibiyetini ben değerlendireceğim demişti.
Evet,
90'da gitti.
Ama son dakikalarda kaybetti.
hatırlıyorum.
İlk yarının da bu arada son dakikalarında gol gelmişti. Evet.
Galip Türk bir yolda mağlup diyorum ve Onurcan'ı ben tebrik ediyorum gerçekten.
Ben maçı kapatmıştım 88'de.
Sen kazanmış oldun <laughs> senin.
Kuponum tuttu diye <laughs> maçı kapatmıştım. Ama İspanya'nın bize bir sürprizi oldu. İspanya'nın yükselen bir kadro kalitesi var.
Evet.
Barcelona altyapısıyla beraber. Yavaş yavaş yükseliyorlar. Çok kaliteli oyuncular yine dahil olmaya başladı. Santrfor eksikliği var İspanya'da. Bu bence çok büyük bir sorun. Zamanında evet İspanya santrforsuz da oynadı. Almanya da aynı şekilde santrforsuz Dünya Kupası'nı kazandı. Sahte 9'da oynayarak ama o kadar kaliteli bir kadro değil bu. Hani Almanya o kadroyla santrforsuz şampiyon olabildi. Ama İspanya da o kadroyla şampiyon olabilmişti ama burada biraz zor. Morata ile olmayacak bu iş. Morata oyuncu değil. Golcü değil bir kere. Hani
<laughs>
Golcü değil.
Sert tepkiler.
Golcü değil, evet.
Golcü değil, evet.
<laughs>
santrfor ama golcü bir santrfor değil.
Evet, katılıyorum.
Peki şu takımın hocası Guardiola olsa nasıl bir İspanya izlerdik?
Çok keyifli bir İspanya izlerdik. Yani çok keyifli bir takım olurdu bence. Ki Guardiola da Belki City'den sonra tekrar Barcelona'ya bir göz kırpar mı <laughs> diye düşünüyorum.
Nerede o?
Ben o defterin kapandığını düşünüyorum. İspanya konusunda kesinlikle katılıyorum. La Masia'nın yükselişiyle birlikte, o genç neslin yükselişiyle birlikte İspanya'nın da yükselişini hep görüyoruz. 2010'lu yılların başındaki durumda onunla aslında benzer bir şekildeydi. O efsane Barcelona ne zaman iyi olsa İspanya'da iyi bir ivme yakalıyor. Bu sezonda aslında baktığımızda kadroları çok güçlü ama bir forvet eksikliği var takımda. Baskılı bir oyun oynuyorlar. İlk maçta da Çekya karşısında bunu yaptılar ama o galibiyeti getirecek golleri bulamadılar.
Burada yalnız yine bir takım eksikler var. Başta kaleci De Gea yok İspanya'da. O yüzden hani karşılıklı gol var da hani yönelebiliriz diye düşünüyorum ilk maçki gibi. KG var da olabilir diye düşünüyorum.
Ya Çekya zaten bu pozitif futboluyla her zaman keyif veren bir takım haline geldi. Hiç kapanmıyorlar, çirkinleştirmiyorlar.
Evet.
Ben yine gollü bir maç olacağını düşünüyorum. 2.5 üst tercihim ama İspanya'nın bu sefer galibiyete de yakın olduğunu düşünüyorum. Çünkü gerçekten kadro kalitesi çok iyi, golcü hariç <laughs> konuştuğumuz gibi ama en azından keyif veren bir oyun oynuyorlar onlar da.
Evet. <laughs>
Çok keyifli bir maç bence bizi bekliyor. Bu sefer İspanya'ya galibiyetine doğru yöneleceğim İspanya'nın. 1 ve 2.5 üstü birlikte değerlendireceğim ben.
Aslında dördümüzün tahminini böyle ortak birleştirecek olursak 1 ve 2,5 gol üstü aslında hepimize de uyuyor.
Yakın olduğumuz taraf olabilir
Evet.
Evet, yakın.
hepimizin, evet.
İspanya'nın kadro kalitesinden çok bahsettik. Ben Portekiz'den de biraz bahsetmek istiyorum.
Oo, daha da kaliteliye geçtik bence.
İsviçre Portekiz maçı var. Yani daha kaliteli mi? Evet.
Bireysel baktığımızda çok daha kaliteli isimler var.
<laughs> Özellikle hani Portekiz'de çok fazla kariyerinin zirvesinde ve zirvesine yakın oyuncu var. İşte Bernardo Silva, Bruno Fernandes. İlk aklıma gelen iki oyuncu. Bruno Fernandes iyi bir sezon geçirmedi ona rağmen. İspanya'dan daha iyi bir kadro. Evet ama daha iyi futbol oynamıyorlar bence ve bu maçta gol yerler diye düşünüyorum. Portekiz'in savunmada ya iyi bir kadro ama savunmada eksikleri var. Çok fazla eksiği var.
Pepe oynuyor hala. Yani daha ne olabilir?
Ya evet, oraya bir çözüm bulamadılar.
Evet.
Hani Cancelo gibi bir oyuncuları da var orada aslında ama bir stopere katkı yaptıkları an sanki tam bir
Çözemediler orayı.
Tam takım olacaklar değil mi?
takım. Bir de Ronaldo futbolu bırakacak ama o da var. Şimdi birkaç yıl sonra <laughs> onu da kaybedecekler. Santrfor yok Portekiz'in. Yani maç hakkında gol yerler diye düşünüyorum. Hani karşılıklı gol yine. Her ne kadar rakip düşüşte olsa da Portekiz bir şekilde gol yer diye düşünüyorum ben.
Ya İsviçre orada bir kırılma yaşamıştı ilk maçta. Golü bulmuşlardı ancak gol iptali sonrası o momentumu koruyamadılar.
Hı hı.
Sonrasında ağır bir mağlubiyete evrildi maç bir anda.
Ağır, evet.
Ben açıkçası bu düşüşten sonra yine Portekiz'in rahat bir galibiyete gidebileceğini düşünüyorum. Gol yerler konusunda karşı çıkmam ama bu bahse yönelemem kendi adıma, onu söyleyeyim.
Evet, ben de.
Rahat bir Portekiz galibiyeti bekliyorum ben. Bir handikaptan ben burada Portekiz galibiyetini değerlendirebilirim.
Ben de İsviçre öyle gol atar diyemiyorum çok rahat. Portekiz'in 2 golü veya Orhan gibi hani handikap sıfırdan değerlendirilir.
Ben de direkt Portekiz galibiyetini alacağım bu maçta. Çünkü Portekiz'in Uluslar Ligi'ni en azından konsantrasyon yüksek takımlardan biri olduğunu gördük. İlk maçta çok rahat kazandılar. İsviçre ne kadar biraz daha maçta olmaya çalışacak Diye düşünüyorum tabii evinde olduğu için. Ama ben yine Portekiz'in ağır basacağını düşünüyorum. Portekiz galibiyeti iyi oranıyla bence kuponlarda yer alabilir.
Türkiye Lüksemburg, daha doğrusu Lüksemburg Türkiye <laughs> liderlik
Liderlik maçı.
Liderlik.
maçı. Grupta oldukça güzel gidiyoruz. Yani artık gitmeliyiz de bu grupta tabii. Yine goller tarafındayım ben. Sizler neler düşünüyorsunuz?
Ben bu maçta biraz daha zorlanacağımızı düşünüyorum açıkçası. Diğer iki takıma nazaran daha da güçlü bir Lüksemburg. Hani neye göre güçlü? Tabii diğer iki rakibe göre güçlü. Yoksa hani hem en alt seviye liglerden birindeyiz hem de bizim kadromuz gayet iyi. Yeni oyuncular deniyoruz. İlk iki maçta özellikle Litvanya maçında golü erken bulmamızın da getirdiği bir belki özgüven, belki rakibin açılmasıyla çok farklı bir galibiyet aldık ama Lüksemburg karşısında ben ikinci yarıda skoru yakalayabileceğimizi düşünüyorum. En çok gol ikinci yarıda bahsi bence uygun olabilir bu maçta. Yine ikinci yarı Türkiye galibiyeti de cazip orandan yakalanabilir diye düşünüyorum.
Türkiye'nin zaten genel maçlarına baktığımız zaman daha çok ikinci yarıları açılan bir takım. O yüzden Onurcan'a burada katılıyorum. Hani en çok gol olur bahsi ikinci yarı olur. Çok mantıklı geldi bana. Onun dışında KG Var'a da biraz yakınım.
Yani grup
Lüksemburg'dan gol bekliyorsun.
Oo.
Yani çok evet.
zor bir tercih bence.
Bence de zor.
Bence de zor bir şey.
Çok güvenmemekle beraber ama ilk tercihim hani en çok gol ikinci yarı.
Yani grup bence istediğimiz gibi demeyeceğim. Beklediğimiz gibi gidiyor. Olması gerektiği gibi gidiyor.
Evet.
Yani burada 6 maçı da Türkiye'nin kazanması gerekiyor.
Gol yemeden.
Gol yemeden hatta gerekirse hemen hemen <laughs> öyle
30 averaj tarzı bir averajla evet.
Ama işte bir noktada bir gol yani görebiliriz kalemizde.
averajlarla. Ya olabilir tabii. Bir iki tane olabilir. Yani hiç yemeden bitirmek de ayrı bir başarı olur. Yine de başarı olur. Sonuçta futbol oynanıyor sahada.
Keşke öyle olsa tabii ki.
Ben ama bu maçın da belki biraz daha zor olabilir. Onurcan'ın söylediği gibi seviye biraz daha üstte Lüksemburg'un. Yani diğer, özellikle Litvanya'ya göre.
Evet.
Ama yine de 2 ve 2.5 üst seçeneği bu maç için de bence güzel olacak. Ben Türkiye'nin gollü bir galibiyetini bekliyorum. Burada tabii deplasman 1.5 üst, deplasman 2.5 üst seçenekleri de ayrı bir tercih olabilir bence.
Ben de Türkiye'yi artık konuşayım son olarak Türkiye'yi. Bu turnuvada baktığımızda Türkiye'nin bu maçları handikaplar açısından elverişli geçiyor. Yüksek handikaplar görebiliyoruz. Ben bu maçta da yine Türkiye'nin rahat bir galibiyet almasını zaten bekliyorum. O yüzden iki handikaptan Türkiye galibiyeti burada benim önerim olacak.
Bu kadar uluslar, çok özür dilerek hemen araya gireceğim. Bir maç hemen konuşmak istiyorum. La Liga 2'de final maçı var. Yükselme karşılaşması var. Girona, Tenerife. Bu kadar Uluslar Ligi maçının arasında ufak bir
Beklenmedik bir yerden
Evet.
değişiklik.
geldi Onurcan.
Ben beraberlik bekliyorum. Artık Haziran ortasına geldi. Takımlar da yoruldu. Ben bu maçla ilgili beraberlik bekleyip Uluslar Ligi'ne <laughs> devam.
Ben de kısa bir
Gollü beraberlik mi, golsüz beraberlik?
1-1.
Bana da 0-0 gibi böyle bir çağrı.
Gollü beraberlik.
Ben de aradan şöyle sıyrılıyorum. Tam ilk yarı beraberliği bir maç bence. İlk yarı 0'ı alıyorum ben.
Evet, ilk yarı beraberliğine ben de geçiyorum orada.
Sen de mi ilk yarı?
İlk yarı 0 orada daha
Güzel. Genelde böyle dengeli bir maç beklediğimiz ortada ama en azından.
Dengeli bir maç olacak, bence de olacak.
Evet.
Katılıyorum. Zaten beraberlik bekliyorum. Hemfikiriz aslında.
Evet.
Evet, herkesin hemfikir olması da güzel oldu.
Beklenmedik yerden geldin ama iyi bir yerde birleştik en sonunda.
Ya bir Uluslar Ligi'nde ufak bir reklam arası, mola.
Reklamımız. O zaman sizi İngiltere'ye götürüyorum. İngiltere, İtalya.
Oo, dev maça gidiyoruz.
Euro 2020'nin finalinde en son karşı karşıya gelen iki takım. İngiltere burada acaba o maçın intikamını almak ister mi diye bir düşünüyorum. İngiltere iyi başlayamadı Uluslar Ligi'ne. Macaristan mağlubiyeti. Ardından işte ikinci maçta son dakika Harry Kane'in attığı penaltıyla orada bir 1-1'lik. O yüzden hani artık bu maç biraz kazanmaları gereken bir maç ve Euro 2020'nin de biraz sanki intikam havasında olabilir diye İngiltere tarafındayım.
Şimdi ağır konuşmak istemiyorum ama
<laughs> Kılıçları çekelim.
<laughs> İngiltere çok kötü futbol oynuyor.
Evet, kötü oynuyor.
Kötü oynuyor.
<laughs> İşte
Gareth Southgate'le ilgili ağır konuşmak istemiyorum. Ya istiyorum aslında ama değil.
Hoca mıdır? <laughs> Değil midir?
<laughs>
Tamam.
En sertini söyledi zaten.
duymasın. Duymasın Onurcan. <laughs>
Yani çok severdim kendisini 2018 Dünya Kupası'nda ama Euro 2020'de oynattığı futbol, Jack Grealish'i takıma hiç dahil edememesi ve hani Uluslar Ligi'ndeki hali bu takımın berbat. Çok kötü oynuyorlar. Ve hangi nokta, yani ciddiye mi almıyorlar açıkçası tam kestiremiyorum. Çünkü genç oyuncularla da oynuyorlar. Hani ciddiye alması gereken genç oyuncular. Hani Bukayo Saka oynuyor. Oynaması gerekiyor çünkü milli takımın bayrak oyuncusu değil Bukayo Saka. Yani yarın Dünya Kupası başlasa kadroda olur ama oynayamaz. Hani 75'te 80'de takım gerideyken girebilir en fazla. Oynaması gereken oyuncular iyi oynamıyor. Gareth Southgate'in ne yapmaya çalıştığını İngilizler de bilmiyor şu anda. Ve hani bu maçla ilgili İngiltere galibiyetine ben çok güvenmiyorum. 1.61 en azından biz programı çekerken 1.61'lik bir oranı vardı. Yani güvenemedim. İtalya bence kaybetmez ve belki de kazanabilir.
Ya İngiltere kötü, İtalya da bir o kadar kötü baktığımızda.
4.
Dünya Kupası'na gitme şansını kaybettikten sonra İtalya kendini toparlayamamış gibi Finalissima'yı da kaybettiler. Döndüklerinde de ben futbollarından çok memnun kalmadım açıkçası İtalya'nın. Yani o Euro 2020'deki dominant İtalya futbolunu görmüyoruz açıkçası son zamanlarda. Ben bu maçta daha karşılıklı gol olabileceğini düşünüyorum ama bu 2-2'lere çıkmayacaktır. Ben 1-1 gibi bir skor bekliyorum. Ancak önerim karşılıklı gol olacak. Benim bu grupta asıl merak ettiğim karşılaşma Macaristan-Almanya karşılaşması. Çünkü onlar adına da bir rövanş olabilir. Biliyoruz ki Euro 2020'de aynı gruptalardı Macaristan ve Almanya. Ve Macaristan gösterdiği mücadeleyle bence Avrupa'nın son 2 yıldır en mücadeleci takımlarından biri. Kadro kalitesine nazaran yaptığı işlerle bakıldığında savunma dirençleri çok yüksek. Sürpriz goller bulabiliyorlar birçok maçta. Burada Almanya'yı yine zorlayacaklardır. Almanya'nın da son yıllarda bir büyük turnuva fobisi oluştu aslına baktığımızda. O eski Almanya başarısını göremiyoruz. Macaristan yine Almanya'yı çok zorlayacaktır açıkçası. Onlar da Yine Euro 2020'nin rövanşı gibi gördükleri bu maçta gruptan çıkma şansını kaybetmişlerdi Almanya karşısında. Ben Macaristan'ın golüne varım. Burada Macaristan'ın golüyle birlikte bu maçta da karşılıklı gole yönelirim diye düşünüyorum.
Şimdi Orhan benim tabii İngiltere-İtalya maçı tahminimi merak
Ben sana
Evet, çok hızlı girdim oraya.
etmedi.
Mancini'yi soracaktım.
Yani hele ki İtalya olunca, şimdi İtalya <laughs>
Çünkü İtalya'yı sevdiğimi biliyor. <laughs> Ama bu sefer ters köşeyiz. Ben bugün bu sefer İngiltere'nin zaferini bekliyorum.
aynı yerdeyiz.
Oo.
Oo.
Çünkü İtalya
Aynı yerdeyiz.
İddialı.
tabii iki maçta 4 puan aldı grupta. Macaristan maçında belki galibiyete ulaştı ama ikinci yarı yine çok düştü İtalya. Ben İngiltere'nin bir de iki maç sonunda henüz galibiyeti olmaması nedeniyle bu maçta galibiyeti alacak taraf olacağını düşünüyorum.
Aynen.
Tamam, Southgate kötü, evet katılıyorum. Yani ben Onurcan'la aynı yerdeyim ama bireysel futbolculara baktığımızda bence İtalya'dan çok daha iyi bir takım İngiltere. İtalya da yeni denemeler yapıyor, yeni oyuncular deniyor, genç oyuncular katmaya çalışıyor ama ben İngiltere evinde galibiyete yakın görüyorum.
Ben de.
Burada tercihim maç sonucu 1 olacak.
İkinize hiç katılmıyorum. <laughs> Önce.
İlk defa ters düştük ama tersten ters düştük.
Bakalım haftaya bültende ne vardı bunu ayrıca bir tartışırız.
Çok garip oldu. Hemen buradan Macaristan Almanya'ya da geçeyim.
Evet, Macaristan Almanya maçı.
Evet, onu ben araya sıkıştırmış oldum ama tekrar şey yapalım.
Evet, ben de oradan devam etmiş olayım. Ben burada Almanya'nın galip gelmesini bekliyorum. Ne kadar Macaristan zorlu bir ekip olsa da yani buralarda hiç sırıtmıyor. Çok zor bir gruptalar ama hiç sırıtmıyorlar. Ben Almanya'nın tabii ki oranı da biraz yükseltmek adına ikinci yarı Almanya galibiyeti önereceğim. Çünkü Macaristan yine ilk yarıda oyunu tutabileceğini düşünüyorum. Ama ikinci yarıda Almanya'nın ağır basmasını bekliyorum.
Macaristan'dan gol bekler misin? Ben beklerim. Karşılıklı gol.
Ben gönül rahatlığıyla gidemem.
Ben de gidemem. Ben Almanya'nın handikaplı galibiyetini bekliyorum bu maçta.
Ona daha gönül rahatlığıyla giderim.
Evet. <laughs> O zaman buradan sizi alıp bambaşka bir yere götüreyim mi? NBA finallerine. Araya bir de onu sıkıştıralım.
Doğu yakası.
Çok farklı bir yere gittik.
Okyanus atladık
<laughs>
Çok farklı bir yere
değil mi?
Okyanusu.
gittik.
Evet.
Doğu yakasındayız.
Evet, Boston Celtics, Golden State seride dördüncü maç. 2-1 Boston önde. 4'e varan zaten şampiyon oluyor. Boston'ın yani NBA'de Boston seyircisi önünde taraftar desteğini bence çok iyi kullanabilen bir takım. Golden State'te işte iyi oyuncuların son maçta çok beklenen performansı veremediğini gördük. Ben serinin 3-1'e geleceğini düşünüyorum. Boston tarafındayım burada.
Jayson Tatum Kobe Bryant modunu açtı. <laughs> Orhan'dan duydum yayından önce.
<laughs> Lakers bayrakları açıldı. <laughs>
<laughs> Bu cümleyi. Ben de Boston'ı galibiyete yakın görüyorum.
Evet.
Ya bence Golden State'te akla gelen ilk isimler tabii ki de Klay Thompson ve Stephen Curry. Bence finaller için beklenen seviyede performans alıyorlar. Klay Thompson tam isteneni ultra seviyede veremese de yine skor katkısı yapıyor. Bence Golden State'te asıl kritik oyuncular Jordan Poole olacaktır diye düşünüyorum. Bu maçta devreye girebilirler mi emin değilim ama ben de Boston Celtics galibiyetini özellikle Horford'un ve Jaylen Brown'un da iyice devreye girmesiyle birlikte oldukça yakın.
Klay Thompson yalnız ilk iki maça göre biraz daha iyiydi değil mi? Hani son maçta daha iyiydi.
Tabii yani daha iyi bir skor katkısı verdiğini söyleyebiliriz.
Evet ama bence bu maçta o yine yetmeyecektir.
Ama Boston'ın kısa savunması zorluyor, evet.
Aynen, yine ben o yüzden Boston tarafındayım. O zaman Uluslar Ligi ile.
Ben sizi artık NBA'den çok iyi futbol oynayan bir takıma doğru götüreceğim.
İngiltere.
Danimarka.
<laughs> Pardon.
<laughs>
Pardon.
İngiltere çok da iyi oynamıyor. <laughs> Danimarka Hırvatistan'a götüreceğim ben. Yani Danimarka çok iyi futbol oynuyor. Üst deplasmanlarda galibiyetler aldılar. Bu iyi futbollarını sonuçlara da yansıtmaya başladılar. Rakip Hırvatistan. Hırvatistan tamam Fransa'dan puan aldı. Ama ben o maçta çok beğenmedim. Zaten Avusturya karşısında kaybolan bir Hırvatistan vardı. Ya bu formuyla bu Danimarka varken ben Hırvatistan'ı yenmesini bekliyorum. Maç sonucu 1 benim tercihim.
Çok yaşlandı Hırvatistan.
Orada da bir kabuk değişimi şart. Yavaş yavaş yapılmaya
Ama gelmiyor arkadan.
Bu maçta ya bu maç biraz evet hep Danimarka tarafında aslında çoğu kişi ama Hırvatistan'ı kaybetmeyeceğini düşünüyorum ben.
çalışılıyor da oo, yine ters köşe oldu.
Oo, yine.
Yine
0-2 çifte şans. Çok güvendiğim bir tahmin değil tabii ki ama bir burada sanki bir ufak bir çıkış bekliyorum.
ben de baktığımda açıkçası Hırvatistan dediğimiz gibi artık o eski kadro ve oyun yapısı yok ama bir sistem takımı olmuş halde şu anda. Yıllardır süregelen bir sistem var. Danimarka'da rüya takım konumunda. Geçtiğimiz yaz herkesin sempatisini ekstra olarak kazandılar.
Evet, evet.
Burada da güzel futbolları devam ediyor. Ben açıkçası Danimarka galibiyetinin bu maçta da devam edeceğini düşünüyorum.
Eriksen de bayağı iyi oynuyor bu arada. Yani geçen yaz demişken bayağı oynuyor.
Evet, Eriksen kendini buldu.
Yeniden futbola başlamış gibi istekli.
Yani o
Gerçekten yeniden futbola başladı zaten.
Yeniden başladı, evet.
olay yaşanmadan önceki halinden daha iyi oynuyor şu an
Yeniden futbola başladı.
Evet.
Evet.
Eriksen. O <laughs>
Katılıyorum.
Ben de katılıyorum bunu.
sezonu çok kötü geçirmiş de şu an çok daha iyi oynuyor. Ben Danimarka galibiyetinde Görkem'le aynı yerdeyim.
Ben ne değil misin? Ben de Danimarka galibiyeti demiştim.
İlk Görkem'le de.
Bir tek ben burada sizden ayrıştım.
<laughs> Evet.
Bir tek ben 0-2 çifte şans tarafındayım.
Orhan'la da aynı yerdeyim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bir de Avusturya Fransa da var tabii.
Bakalım ne olacak. Bir de
Fransa'nın galibiyeti yok. Avusturya Ralf Rangnick'le birlikte iki maçını ofansif bir anlayışla oynuyor.
<laughs>
Goller tarafına mı gitmek lazım? Biraz Fransa'ya da yöneliyorum. Böyle ortak bir karar.
şöyle ortak bir yere gidiyorum. Fransa golleri, deplasman 1.5 üst.
Evet, aynen, aynen.
Ya olası bir 2-2 ile cebime almak istedim. Ya ben Fransa'nın aslında kazanacağını düşünüyorum ama Avusturya'nın oyunu da gerçekten çok keyif veriyor.
Rangnick fark yarattı.
Rangnick o konuda fark yarattı.
Evet.
Fransa'da çünkü aşırı derecede güven veremedi Uluslar Ligi'nde. Ama en azından 2 gol bulacağını düşünüyorum. Yani galibiyete gitmeye de çok yakın Fransa. Ben ama 2 gol alıp çekiliyorum. Deplasman 1.5 üst benim ilk tercihim bu maçta.
Ya Fransa biraz oyuncu yapısı itibariyle bu turnuvayı çok ciddiye alan bir takım değil bence ki. Hani şu anda yok ama Pogba, yani Fransa'nın <laughs> bayrak oyuncularından biri Pogba, nasıl bir ciddiyette kadro olduğu ortada.
Ama gerçi tabii Pogba milli takımda farklı oynasa da
Ama bence bu iki kötü sonuçtan sonra bu sefer ciddi alacaklar diye düşünüyorum maçı. Ben biraz ona güvendim.
gollere
Biraz imaj maçı gibi mi?
Evet, biraz
Evet.
karşılıklı gol bekliyorum ben.
Uluslar Ligi'nde son şampiyonu. Yani onu da söyleyelim
Evet.
Tabii.
Fransa için.
Yani Fransa galibiyet alamadığı için ben burada artık galibiyetle tanışacaklarını düşünüyorum Uluslar Ligi'nde. Fransa'nın 2 golüne ve galibiyetine katılıyorum.
Güzel. Bu sefer birleştik.
Bakalım <laughs> hafta
Bir eklemek istediğiniz maç var mı? Uluslar Ligi'nde. Tabii birçok maç var.
Çok maç var ama benim en öne çıkardığım karşılaşmalar bunlardı.
öne çıkardıklarım bunlar. Çok da dağılmayalım.
Benim de yani Belçika maçını hiç konuşamadık ama Belçika Polonya maçı var.
Aa evet, Belçika
Belçika son maçında bir gol şov yaptı
Şov yaptı.
Şov yaptı evet.
Polonya karşısında. Şimdi Galler deplasmanına gidiyorlar.
İkinci yarı özellikle.
Peki yani Galler de Hollanda karşısında beklediğimden iyiydi. Onu söyleyeyim ben. O yüzden bu maçta bir direkt Belçika galibiyetine gidemedim. Ben burada karşılıklı gol var deneyeceğim. Belçika çünkü pozisyonu verebilen bir takım.
Ben de bol gol şovun devam edeceğini düşünmüyorum açıkçası. Galler güzel futbol oynayamasa da sürpriz goller bulup iyi bir savunma direnci gösteriyor. Hollanda maçında da bunu gördük. Yine ben de burada Galler'in gollerine katılıyorum. Golüne katılıyorum daha doğrusu. Belçika'nın da gol bulması çok muhtemel olduğu için karşılıklı gol var. Benim de burada tercihim.
deplasman 1.5 üst deyip aradan çekiliyorum.
Güzel. Sevdiğim tercihlerden biri.
Ben de o zaman hani canlı da değerlendirip ilk yarı 0,5 gol üstünü alacağım. Böyle belli bir oranda.
<laughs> Güzel tercih.
Güzel tercih.
<laughs> Peki ağzınıza sağlık.
Çok
Teşekkür ederiz size.
Teşekkür ederiz.
teşekkürler.
Çok sağ ol.
Bültende Ne Var'ın sonuna geldik. Haftaya yeni programla karşınızda olacağız. Hoşçakalın.